Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günümüz hayvanları ve atalarının bu 10 karşılaştırmalı görüntüsü ağzınızı açık bırakacak. Özellikle 10.sü beni çok şaşırttı. Haberimizin detayına geçmeden videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kedi ve Miyasit. Çok uzun yıllar önce, günümüzün en popüler evcil hayvan türleri şu anki hallerinden çok daha farklılardı. Kedilerin ataları olan miyasidler, günümüzün sansarlarını andırıyorlardı. Ağaçlarda yaşarlar ve yere sadece avlanmak için inerlerdi. Ayrıca bu çok uzun yıllar önce yaşamış hayvanlar. Sadece kedigillerin değil köpeklerin, ayıların hatta fokların da atasıydı. Balina ve Indohyus. Muhtemelen boyları 24 metreye kadar varan mavi balinaların dünyada bilinen en büyük sucul memelilerden biri olduğunu biliyorsunuzdur. Ama sadece çok az kişi bu sualtı devlerinin atası olan, hatta karada yaşamasının yanında bir de vejetaryen olan rakun boyutlarındaki Indohus'u bilir. Yıllar boyunca Indohus'un vücut şekli ciddi anlamda değişti çünkü bu hayvan kendini avcılardan korumak için suyun altında korunma bulmaya çalışıyordu. Rakun ve dev Hyaenodon. Dünyadaki en tatlı canlılardan biri olan rakunlar, en korkutucu ve en eski hayvanlarından biri olan dev Hyaenodonlarla olan akrabalıkları hakkında böbürlenebilirler. Bu ürkütücü hayvanların dişlerini kendi kendilerine keskinleştirebildikleri ve hatta yaklaşık 4 metreye kadar büyüyebildikleri biliniyor. Tembel hayvan ve megatherium. Tembel hayvanlara bu isim boşa verilmedi. Bu yavaş, sakar ve uysal hayvanlar hayatlarının büyük bir kısmını uyuyarak geçiriyorlar. Günümüz filleri kadar büyük olan ve ağırlıkları 4 tona kadar çıkabilen tembel hayvanların dev ataları da pek hızlı hareket edemiyorlardı. Domuz ve entelodont. Domuzların bu nesli tükenmiş eski ürkütücü ataları. Keskin dişleri ve alçak gönüllü zekalarıyla kendi yemeklerini kendileri tedarik edebiliyorlardı.
Bununla birlikte,
Yok edici domuzlar olarak da bilinen entelodontlar zayıf zihinsel yetenekleriyle bile Çin, Avrupa ve hatta Kuzey Amerika'nın açık ovalarında birkaç bin yıl boyunca hayatta kalabildiler. Boğa yılanı ve titanoboa. Modern boğa yılanlarının atası olan Titanoboa bir zamanlar Latin Amerika'da yaşıyordu. Bu dev titanoboaların balıkla beslendiği biliniyor. 12 metreye varan boyu ve iri yarı cüssesi titanoboaların kendilerini korumalarına yetmedi. Koala ve diprotodon. Diprotodonlar ya da dev vombatlar bir zamanlar Avustralya'ya özgü hayvan yaşamının en sıra dışı temsilcilerinden biriydi. Ağırlıkları 3 tona kadar varabilen bu hayvanlar, günümüzün hipopotam boyutlarına ulaşabiliyordu. Koalaların uzun süre boyunca ayılarla bir akrabalığı olduğuna inanılıyordu fakat aslında bu dev vejetaryenlerin soyundan geliyorlar. Köpek balığı ve megalodon. Köpek balıkları uzun zamandır sucul yırtıcıların en tehlikelilerinden biri olarak görülüyor fakat Ataları çok daha ürkütücü görünüyor. Bu tarih öncesi devasa köpek balıklarının boyutu bazen 5 katlı bir binanın boyutuna ulaşabiliyordu. Ve vücudunun özellikleri tatlı suda bile yaşamasına izin veriyordu. Zürafa ve Samadryum. Samadryum olarak isimlendirilen zürafaların ataları Ukrayna ve Moldova'nın olduğu yerlerde yaşıyorlardı. O zamanlar geleceğin zürafaları ayırt edici uzun boyunlara sahip değillerdi. Vücutlarının bu özelliği evrimin bir sonucu. Daha uzun boyunlu olan erkeklerin dişiler tarafından daha çok ilgi çektiği düşünülüyor. Tavuk ve tiranozor. T-Rex gezegenimizde en popüler olan dinozorlardan bir tanesi. Jurassic Park filminde görselleştirilen bu tarih öncesi canlılar, dünyaca tanınır oldular. Her ne kadar bu devasa canlıların görünüşü kuşları anımsatmasa da, tiranozorların DNA'sı günümüz tavuklarıyla çok büyük ölçüde benzerlik gösteriyor. İster inanın ister inanmayın ama bilim insanları bu devasa canlılarla tavukların aynı soydan gelme fikrini ciddi bir şekilde tartışıyorlar. Bu değişimlerden en çok hangisi sizi şaşırttı? Bizlerle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuz burada sona erdi. Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup lütfen videoyu beğenelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.